O ne? Etli ekmek. Et, et, et. Dalay değil Yapma ya. Ha. Güzel mi? Üf. Biraz versene ya. Allah bu kıymet mi? Kopar. Bu. Ne güzel ha. ha. Beyaz et. Lan tavuklardan birini mi kestin yoksa? Oğlum tavuk dedin aklıma geldi lan. Lan benim tavukları yılan da dandı ya. Yapma ya. Ne? Ama ne yaptım? Az evvel kıstırdım namussuzu köşeden. Şırak diye çektim derisini. Kıtır kıtır kestim pişirdim. <laughs> Yılanı mı pişirdin lan? Aa. Senin Allah belanı versin seni ya. Ne güzel mis gibi değil mi? Tavuk eti gibi böyle lokum lokum. <laughs> Yemin ediyorum sen, sen nasıl bir manyaktın sen ya? Ulan manyak mısın lan? Daha sonra biz kaç defa bu yalandan yedik? Bana ne lan? <gülüyor> <gülüyor> ne oldu lan? <laughs> Al manyak bana git. Yılan eti yiyeceğiz ya. <laughs> Vallahi mi? <laughs> yok lan yok şaka yaptım. Tavuk eti lan. Geçen marketten aldınız ya. La yürü git. Bundan sonra hiçbir şeyine inanmam ben seni. Yaptın yemeği de yemem. <laughs> manyak.